Evet yüreği güzel takipçilerim, neredeyiz? Dağlıoğlu Mahallesi'nde Hüseyin kardeşimin mekanındayız. Güney Yıldızı Outlet mekanın ismi. Arkadaşlar gelin. Şimdi enflasyona inat ne diyoruz abi? Dünyanın en ucuz mekanındayız. Gel abi. Sadece elli T L'den başlayan fiyatlarla varsa Hodri Meydan, en ucuzu bizden. Gel abi. Diyorsun ki şöyle bir elbise alacağım. Sadece elli T L. Attık abi. Ayakkabıların güzelliğine bakar mısın? iki yüz lira. Sadece iki yüz lira. Enflasyona inat. Dünyanın ve bilebildiğiniz en güzel yerlerden birisidir. Sadece iki yüz T L. Gel abi. Gel abi. Abim benim şu kaliteyi Lagos varsa da ucuza verebilen Hodri Meydan. Tişörtlerimize gel. Tommy ve mavi. En güzel elbiseler, en kaliteliler sadece bizde. Geri dön abi. Şimdi diyorsunuz ki bayram ağzı bir seyahate gideceğiz. Biraz geri çekil kameraman. Ona da çare bizde. Geldik şöyle aldık. Şu çantalar da bizden. Nereye gidiyorsunuz abi? Şehir dışına seyahate gidiyoruz. Çantalar da bizden. Gel abi. Çok şık Barcelona armalı güzel terliklerimiz. yüz lira ve yüz elli T L'den başlayan fiyatlarla. Nerede? Güney Yıldızı Outlet'te dedik ya, dünyanın bilebildiğiniz her yerin en ucuz mekanı sadece Adana Dağlıoğlu Mahallesi Güney Yıldızı Outlet'te. Gel baba, yaklaş. Denize gideceğim, şortum yok. Gel yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira. Gel abi, en kalitelisi bizde. Şu terliklerin güzelliğine bir bak. Getirin çocuklarınızı, terlik giydirelim. Attık abi. Çünkü bedavaya veriyoruz, bedava. Buranın iletişim numarası nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen veriyorum. sıfır beş elli dört yüz seksen iki elli yedi kırk yedi. Sonu Mardin. Çünkü niye? En ucuzu biz satıyoruz abi. En ucuzu biz satıyoruz. Çek bütün mağazayı. Geliyorsun Hüseyin kardeşim. Geliyorsun. Ne yapıyoruz? Sadece iki yüz lira. Markayı görüyor musun abi? Sadece iki yüz lira. Varsa bizden ucuza veren, biz bu mekanı yakacağız. Attık abi. Çünkü atıyoruz abi. Bedavaya veriyoruz, bedava. Gel abi gel. Yaklaş. Şu yazlık ayakkabılarımız Allah'ım esirgesin. Fiyat fiyat. iki yüz lira. Abi bundan ötesi can sağlığı. Allah'ınıza kurban olun. Güney Yıldızı Outlet. Bütün siparişleriniz için gelebilirsiniz arkadaşlar. Vallahi var ya, çanta çanta doldurup gideceksiniz. Sığmaz çuvallara, kırarlara dolduracaksınız. Hepinizi bekliyoruz bayram ağzında. Hiçbir çocuğumuz elbisesiz ayakkabısız kalmasın diye. Ne diyoruz? Güney Yıldızı Outlet. Allah'a emanetsiniz. Çek.